AK Parti saflarına geçen Niğde Çiftlik Belediye Başkanı Sayın Serkan Güzel'i, Niğde İl Başkanımızı, Çiftlik İlçe Başkanımızı sahneye davet ediyoruz.
Fikriyle rengiyle kıymetli her can. Fikriyle rengiyle kıymetli her can. Derdimiz memleket, sevdamız insan. Derdimiz memleket, sevdamız insan.
Mikrofonu Sayın Belediye Başkanımıza takdim ediyoruz.
Sayın Başbakanım ve değerli konuklar, milletin çatısı burada, hizmetin adresi burada. Bir milliyetçi olarak ben de buradayım, saygılar sunuyorum.
Genç Belediye Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz. Çiftlik Belediye Başkanı Sayın Serkan Güzel'i, Niğde İl Başkanımızı, Çiftlik İlçe Başkanımızı sahneye davet ediyoruz.
Fikriyle rengiyle kıymetli her can. Fikriyle rengiyle kıymetli her can. Derdimiz memleket, sevdamız insan. Derdimiz memleket, sevdamız insan.
Mikrofonu Sayın Belediye Başkanımıza takdim ediyoruz.
Sayın Başbakanım ve değerli konuklar, milletin çatısı burada, hizmetin adresi burada. Bir milliyetçi olarak ben de buradayım, saygılar sunuyorum.
Genç Belediye Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz.